SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Assassin's Creed Remastered'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırladığınız üzere en sonki bölümde büyük bir savaş olmuş Amerikalılar ve İngilizler arasında. Biz de Amerikalıların tarafında onlara yardım etmiştik. Daha sonrasında ise Animus'tan çıkmıştık ve babamızın Abstergo tarafından kaçırıldığını öğrenmiştik. Şimdi o konudan devam edeceğiz ancak oyuna geçmeden hemen önce videoyu beğenip kanalına abone olmayı butonuna çok mutlu olun. Geçen butonuna yapan ve kanalda da bitirelim diyorum. Bir de arkadaşlar bugün Mevlüt Kandili, herkesin Mevlüt Kandili kutlu olsun demek isterim. Ve oyuna geçiş yapıyorum. Bakalım oyunun %80'i bitmiş. Şimdi bildiğiniz üzere Abstergo'ya gelmiştik arkadaşlar. Yani elimizi kolumuzu sallayarak içeriye girmiştik. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Your weapons and come with me, sir. I can show myself in, but thanks for the offer.
Elinizdeki silah bırakıp bizimle gelin efendim dedi.
I find those ugly, Mr. Miles.
Then let me through.
Subdue the subject, please.
Haydi bakalım. Ne oldu lan? Evet. Gel gel gel. Şuradan asansöre çıkarım.
Since you left us, walking into an elevator in the middle of a hostile environment. Really?
Where's my father?
Babam nerede?
You'll see him soon enough. Now,
Yakında onu göreceksin adlı bir şey söyledi.
fetch
Güvenliklerin beni yakalamasını şey yaptı işte.
You're gonna have to climb the rest of the way.
Okey, tırmanırım abi. Asansörü durdurunca bizi durdurabileceğini zannediyor da. Çok <laughs> yanılıyor yani.
Up the elevator shaft. Send someone in.
Evet. Nereden gidiyoruz? Şuradan tırmanabiliyoruz. Tamam. Şöyle geçelim.
Need eyes on him.
He can't be far. Where the hell is he?
Dikkatlice bakın diyor da. Selamünaleyküm. Hop. Hop. Sıra sende yavru.
Dad could be anywhere now.
Gel bakalım. Bizimkiler dedi ki baban herhangi bir yerde olabilir. Yani bilgi veremediğimiz için üzgünüz dedi. Bizimki de sorun değil, ben hallederim dedi. Sizlerle işim yok oğlum. Siz gidebilirsiniz. Gelin bakalım.
Sen kime ateş ediyorsun lan? Gel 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 gel. Nasıl düştük lan yere? Camı kırdılar, geliyorlar yalnız ha. Aşağı gidersin sen böyle. Haydi yürü. Kimsin lan sen bana ateş edeceksin? Ha? Haydi aşağıya. Evet. Bu tarafa doğru devam edelim. Buradan değil. Buradan da değil. Nereden gideceğiz lan? Heh, buradan.
Give me the apple.
Elmayı bana ver dedi. Hop.
Let's not draw this out. You got nowhere to go, and I've got a gun. Speaking of which, 21st century, and you're still running around with only a tiny knife for protection?
Valla senin silahın olman beni hiç ilgilendirmiyor.
It's stupid. All right.
21. yüzyıldasın ve elindeki sadece bıçakla kendini koruyabileceğini mi düşünüyorsun? Bu aptalca dedi. Valla ben korurum abi. Aha.
Not now.
Ne oluyor lan?
Нет! Get out!
Ne oluyor lan?
What the hell was that?
Valla Desmond da anlamadı. Ben hiç anlamam yani o zaman. Gel lan buraya. Haydi bakalım. Ne oldu lan, hani beni öldürecektin? Gel gel buraya gel.
Get out!
Saklan saklan oğlum saklan. Oha. Koş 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 koş.
Enough is enough, Mr. Miles. I invited you here in the spirit of cooperation, but you responded to my hospitality with only violence. I had hoped we might preserve you and further study your memories. But you're not worth the trouble.
Aşağıya indi oradan. Nereye gidiyor? Lan. Uuu. İndirdik abi Daniel'i de. Demek ki bıçak silahtan daha çok işe yarıyor.
He's ready.
<laughs> Adamın yerini sorduk nerede diye, 5. katta dedi. 5. kata çıkarım o zaman.
Evet canım. Şimdi gelelim sana.
Vidic's office is up ahead.
Tamam. İleride dedim.
You killed him. Daniel was like a son to me.
Ulan eğim alamıyorum.
Perhaps, but one full of promise.
O yüzden bayağı bir sıkıntı oldu vurmak ama.
Much. And so well, and now you've taken him from me, from us, like the apple, like Lucy.
Mermiyi de dolduralım.
We want to help the world, Desmond.
Hop. O gider. Sizleri bıçakla alayım abi.
But you keep getting in the way. All our hard work ruined. You're a fanatic. All your kind.
Ne anlatıyorsun abim sen ya? Vallahi hiç dinlemedim bile.
Bring lives here. We save and transform them. But you
Lan oğlum ne kadar zor lan vurmak.
take and take what isn't yours!
Hop gitti. Oğlum önümdekini bile vuramıyorum. Çok zor harbiden ha. Dediğim gibi bıçak abi daha iyiymiş. Oğlum germeyin artık. O gider, o da gider.
I'll let you in.
Burası değil mi? Oo, almasın yerine korumaları. Bizim baba da orada. Şu anda birazcık sıkıntıya geleceğiz gibi ama haydi hayırlısı bakalım.
Dad?
Baba.
Not so fast, Mr. Miles. In case you hadn't noticed, I'm the one calling the shots. Now give me the apple.
Şimdi elmayı bana ver diyor. Aha, vereceğim ben sana elmayı, bekle.
You want it?
Bunu mu istiyorsun? Peki.
Fine.
Ah, burada.
Here it is. Wait!
Bekle. Hayır. Sen ölürsün artık. Hepiniz aynı şeyi yapın. Çok güzel. Bizimki elmayı kullanmayı çok iyi şekilde öğrenmiş.
You never should have come here. You put everything on the line for what? So you could rescue your father?
Buraya gelmemeliydin tarzı bir şey diyor. Ulan seni şey yapmışlar, esir almışlar. Nasıl gelmeyeceğiz? Aynı şekilde sizler de yanlış taraftaydınız beyler. Yapacak bir şey yok.
Elimi kolumu sallayarak girdiğim yerden de bu şekilde elimi kolumu sallayarak çıkarım. Güzel, bizim babayı kurtardık.
I'd get the power source hooked up before heading back into the Animus.
Animus'a girmeden önce işte şu şeyi de yaparım diyor. Son yerde. Şimdi şuraya koymuştuk, oraya koymuştuk. Şurada, ha, aynen. Şuradan gideceğiz o zaman oraya. Hemen bir gidelim. Bu son aldığımız parçayı da oraya koyarım abi. Buradan gidilmiyor muydu lan oraya? Nereden gidiliyordu? Ha, şuradan. Tamam, buradan gidiliyormuş. Doğru. Buraları şöyle şöyle. Oradan o taraftan yapamayız. Bu taraftan şöyle geçebiliriz ama. Aynen. Atla bakalım. Tamam. Şimdi buradan şöyle gideceğiz anladığım kadarıyla. Aynen. Lan! Yanlışlıkla aşağı atladım da. Dur bakayım. Şuradan çıkış neredendir? Buradan bir çıkış bulmam lazım şimdi ya. Abi bir dakika ya. Yapma ya. Yok mu lan çıkış? Tekrar döndüm dolaştım aynı yere <laughs> geldim ya. Yok böyle bir şey. Heh, buradan tam geldik. Okey. Son parçayı getirdim. Evet. Üçüncü parçayı da koyduk abi. Kapı açılmadı ama yol tamamlandı abi. Yol şu anda tamam. Şimdi gidip o aşağıya büyük ihtimalle biz şeyi koyacağız. Elmayı oraya koyacağız anladığım kadarıyla. Hemen gidelim. Elmayı yerleştirelim diyecekken buraya elmayı yerleştirmeyeceğiz anladığım kadarıyla. Ha, burada başka bir şey var. Okey, o üçüncüyü koyduk ama daha demek ki bitmedi abi. Okey, o zaman biz tekrardan Animus'a geri dönelim. Bir bakalım Connor'a ne yapacağız, ne edeceğiz. Görelim.
Home stretch, Desmond. I can feel it.
The tides of war are turning. The Loyalists fall back beneath the advancing Patriot army, their hold on this land weakening by the day. But the Templars only seem to grow stronger. Though fewer in number, the threat they pose appears undiminished. Making matters worse, Washington chose to spare the life of Charles Lee, spent searching for a way to breach its walls. Of my father, there is no trace. But I am glad.
Bir tane kalenin içerisindeymiş. O kaleye girmek için biz bayağı bir araştırma filan yapmışız.
By getting rid of Lee, there may still be a chance for reconciliation. And through it,
Yani şu anki hedefimiz Charles Lee'yi öldürmek arkadaşlar.
Connor is asking for you.
Efendim? Bir şey isteyecekmiş birisi. Oo, ölüyor mu lan? Yapma be.
Now, your sadness won't sustain me any more than that fool woman's soups and potions. Tell me of your latest exploits.
Son yaptığın şeyi şöyle diyor.
Charles Lee has been exposed and the Patriots finally rid of him. They march now to secure the remaining cities that this country might finally be free.
Then you have won. The land and your people are safe, yet you seem troubled.
Washington spared Lee's life.
Lee'nin hayatını korumaya tercih etti tarzında bir şey söylüyor işte.
Long as he lives, all are in danger. The same is
O daha çok yaşarsa işte insana daha da fazla tehlike doğuracak diyor.
When you first came to me, it had to be done. Swore you'd see it through. If not for the Brotherhood, for your people, and all those threatened by the Templars.
But with Lee gone, my father might...
Listen to me. You have not come this far to throw it all away over misplaced sentiment. Both men must die.
Achilles.
There is nothing more to discuss.
Lan öldü mü? Allah kahretmeye. Ha yok, ölmemiş. Anladığım kadarıyla. Öldü mü lan? Anlamadım ya.
Connor, I came as soon as I could.
Tell me you bring good news.
Güzel haberlerini ver diyor.
The Comte de Grasse said yes. You need only join his fleet in Chesapeake Bay and they will serve as required. But what exactly is it you intend?
Buna bilgi bulması için biz haber vermişiz işte abi. Bilgi bul bize diye.
Charles Lee may have been dismissed, but it does not mean you are safe.
Charles Lee'nin gemisiyle ilgili filan. O da bize şey yaptı ama senin yani bunu
But the commander?
The commander underestimates the threat, and no more time can be wasted trying to convince him otherwise.
istememin nedeni nedir diye sordu. Gel göstereyim dedi. Şu anda anlatıyoruz işte.
I must do this on my own.
Do what exactly?
Kill Charles Lee.
Bunu kendim yapmalıyım falan diyor.
He hides within Fort George, which is itself surrounded by a militarized district.
Ne ya yapacaksın yani diyor. Charles Lee'yi öldüreceğim diyor.
I cannot hope to infiltrate it directly, so I will go under instead.
Bizimki de.
Incroyable.
Fort have been filled in. While I secure the Admiral's ships, I need you to clear them for me.
And the ships?
When signaled, they will bombard the fort.
Breaching its walls and creating a distraction, I see.
In the chaos, I will slip in, find Charles Lee, and silence him forever.
Bizimki dedi ki sen çardıracaksın gemilerine. Gemiler de şey yaptığı zaman onlar da işte kalede bir şeyler yaşanacak. Biz de o şekilde içeri girebileceğiz dedi. Achilles'e de ilk konuştuğumuzda Achilles şunu dedi. Sen bana ilk geldiğin zaman doğruları görebiliyordun diyor. Ama şu an tam olarak onu göremiyorsun dedi. Hem babanın hem de Charles Lee'nin de ölmesi gerekiyor dedi. Zaten ondan sonra da başka bir şey Demedi abi. Daha fazla tartışmaya gerek yok dedi. Bence abi Charles Lee ölmeli. Yani zaten buna hemfikiriz. Ama babamızdan ben de emin değilim abi. Adam yani cidden bir tapınakçıların yanında gibi, bir bizim yanımızda gibi, ben anlamadım yani tam onu. Bakalım. Şuradan şu Assassin kontratlara bakacağım. Hala yapılmakta olan varmış. Peki. Ha, o da solmuş zaten. Ondan sonra bu Massachusetts'te çoğalmış oluyor. Liberate edilmiş oluyor abi. Peki. Şimdi görev olarak bizim gemiye gitmemiz gerekiyor. Okey. Ancak bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Bu bölümde bayağı bir şeyler iyi oldu. O zaman videoyu ben sana beğenmeyi, ben sonra ben bugün kanallarına abone olmayı, yani zil transformasını buna geçelim. Ve kanalımıza da bitirelim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.